Günaydın, hayırlı sabahlar. Benim canlarım, nasılsınız? Ben de İzmir'deyim. Oğlumun yanına geldim. Bazen internet olmuyor, yani çekmiyor. O yüzden geç çekiyorum. Kusura bakmayın. Evet, İskambil falıma hoş geldiniz. Bütün enerjim, bütün güzel moralim size gelsin. Falı açıyorum. Başak Burcu'na, Titiz Burcu'na, Başak Burcu'na gelsin. Evet. Azıcık biraz sağlıkla ilgili sorun var. Sağlıkla ilgili. Hastane çıktı ama sağlıkla ilgili sorununuz olacak ama korkmayın. Oradan güzel haber alıyorsunuz. Kötü bir şey yok. Ama tabii ki dikkat ediyoruz sağlığa. Yani hep her zaman söylüyorum. Bazen insan gitmiyorum. Mesela insan korkuyor. Bir şeye gidersin, doktor 5 tane bir şey söyler. Ya da kontrole unutursun gitmeye ya da zamanın olmaz yani. Yani sağlıkla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberler alacaksınız. Bir de açık biraz bir şeyiniz var, böyle yorgunluk var sizde. Yorgunluk çok var. Üşütme, yorgunluk. O yüzden geç vakitte uyumayın, yatmayın. Yani uykunuzu şey etmeyin, uyku problemi de var çok. Böyle tempolu bir şeyiniz var, böyle koşuşturmadasınız. Beden artık yoruldu. O yüzden dikkat ediyoruz sağlığa.
Evet, güzel cıvıl cıvıl kartlar çıktı. Çok güzel gelişmeleriniz var. Çocuğu olan Başak Burcu, bekarlara söylüyorum. O kadar güzel gelişmeleriniz var. Ferah kartı var. Mutlu kalıyorsunuz ya. Mutlu mutlu. Yüzünüz gülecek söylüyorum. Kalbi boş olan Başak Burcu bekarlara söylüyorum. Öyle aşk cıvıl cıvıl. Bu yaz cıvıl cıvıl olacaksınız. Tertemiz kartlar çıktı. Bakar mısınız? Aşk kapınıza da çalıyor. Evet, geçmişin kartı çıktı. Geçmişin üzüntüler çıktı. Ve onlar hepsi arkada kalıyor. Arkada yani geçmişte kalıyor diyorum. Daha geçmiş karşına gelmeyecek, karşına çıkmayacak. Geçmişin, yani insanlar geçmişte seni üzen, seni ağlatan karşına daha çıkmayacak. Unutuyorsun. Zamanla her şey zaman diyorlar ya, zamanla her şey. O da sizi böyle zaman zaman artık soğuyacaksınız. Yani bitti da unutuyorsunuz üzüntüleri. Evle ilgili fırsat var. Eğer ev arıyorsunuz, ev buluyorsunuz. Fırsat var. Bir de yine söylüyorum, evle ilgili fırsatlar var. Bir de ayrı da söylüyorum, fırsatınız olacak. Sizin çevrenizde akrabalar ya da bilmiyorum çevrenizde çok böyle karamsal insanlar var. Karamsal böyle yani bakışları bile şey böyle bakışlarla yer beni böyle derler ya, beni bakışlarla yani çekenmeyenler var. Şöyle diyeyim, kalabalıklar böyle hemen boş kartı çıktığı için şu an bir böyle yani onlardan bir gelen bir haber, şöyle haber, laf sokmalar bilmem ne. Boş alıyorsunuz, kale almıyorsunuz. Artık sinirlenmiyorsunuz. Sinir geçti. Dediğim gibi geçmişte bu da ona bağlı da olabilir ama genel unutuyorsunuz. Bu kötü insanlar sizin hayatınızdan çıkıyorlar. Uzak yolunuz var, uzak yol gözüktü. Kalbi boş olan ayrılmış kişilere aşk çıktı. O da birden olacak, ummadığın yerden. Bir de bir görüşme yapacaksınız. Önemli. Oradan mutlu kalacaksınız. Uzak yolla ilgili de ve genel söylüyorum.
Bakalım. Bir para bir sorununuz var ama şimdi para çok harcıyorsunuz. Para çok böyle tabii ki borçlarınız var olabilir. Yani ya borçlarınız var ya da eve bir şey almaya düşünüyorsunuz. Şu an almayın. Borçlarınızı kapatın. Sonra alın, alın. Çünkü daha çok sıkışacaksınız parayla ilgili. Ama para geliyor ama sıkışıyorsunuz. Para geliyor, sıkışıyorsunuz. Aileye daha çok yardım eden Başak Burcu, biraz da kendini düşün, biraz da kendini düşün. Ailene yardım ediyorsun. Biraz da kendini düşün. Çünkü parasız kaldığı zaman sinir stres yapıyorsunuz. Parasız kaldığı zaman. Ama para geliyor, parasız kalmıyorsunuz. Sadece çok harcama ya da borçlarınızı kapatıyorsunuz ya da ailenize yardım, destek veriyorsunuz. Devam edelim. Sonunu bakalım Başak Burcu. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Devlet kapısından güzel haber alıyorsunuz. Devlet kapısından güzel haber alıyorsunuz ve evle ilgili bir şey uğraşıyorsunuz. Evle ilgili güzel haber alacaksınız. Evle ilgili tapu işlemi ya da ev arama, evi değiştirme, evi alma, güzel haber alacaksınız. Ve genel olarak söylüyorum, devlet kapısından da güzel haber alacaksınız. Devlet kapısı her şey demek istiyorum. Hastanedir, mahkemedir, okuldur, iş yeri de olabilir. Güzel haberleriniz var. Evet, akşamüstü bir evli bir erkekten haber alacaksınız. Mutlu olacaksınız. Evli bir erkekten ya da sarışın bir erkek haber alacaksınız.
Mutlu olacaksınız. Bir baba yaşında ya da bir abi yaşında. Bir de ikincisini söylüyorum ki beni evli erkek izliyorsa güzel haber alıyorsunuz. Akşamüstü mutlu kalacaksınız. Memnun kalacaksınız. Tartışmadan ay sizde bir laflar var, laflar, laf, laf, laf. Sizi böyle şu şöyle, bu böyle, bu böyle kale almıyorsunuz zaten artık. Çünkü artık ben yorulmadım. Yok, yorulmuyorsunuz. Sadece ben daha onlarla muhatap olmak istemiyorum. Yani boş insanlar. Bir de kiminle aranız böyle, aranız eğer biriyle limoni barışma kartı gösteriyor ama tabii ki size kalmış. Barışacak mısınız, barışmayacak mısınız? Size kalmış. Evet, sağlıkla ilgili sağlığınıza dikkat ediyoruz ama kötü bir şey yok söylüyorum. Avukatlık işiniz varsa, devlet ile ilgili bir şeyiniz varsa sürpriz gelişmeleriniz var. Yine bir şey duyuyorsunuz. Bu böyle dedi, şöyle dedi. Üzülüyorsun, içine atıyorsun ama sonra cevap veriyorsun, sinirleniyorsun, birikiyorsun, bir daha cevap veriyorsun. Ama boş ver. Boş ver. Neden? Ya sürekli o insanla uğraşırlar, uğraşırlar, sonra bırakırlar. Söylüyorum. Bir de uzak yoldan eğer gitmeyi düşünüyorsunuz, bir evrak işleminiz var. Evrak işleminiz olacak gitmek için uzak yola. Bir de uzak yoldan bir belge ya da bir haber bekliyorsunuz gelecek. <clears throat> Evet, yine bak boş kartı çıktı. Bir de akrabalarla, daha çok akraba aileden sizin tarafınız ya da eşiniz tarafından boş insanlar çok var. Kale almıyorsunuz onları. Yani kale almıyorsunuz, bakıştan anlıyorsunuz zaten. Konuşma, o ağzını açana kadar sen artık anlıyorsun bakıştan bu ne diyecek. Onlar da boş insanlar, boş kartı kale almıyorsunuz. Fırsatlarınız var. Bir de aileden demek istiyorum. Ailede de bir böyle ailenin içerisinde bir fırsat olacak. Aileden birisi fırsat yakalayacak. Böyle fırsat haberi gelecek bir erkekten.
Bir de ailede bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Böyle bir şey almaya mı düşünüyorsunuz bir şey? Şu an istiyorsunuz ama biraz böyle hani demiştim para sıkıntı var ya, şu an bir şey almayın çünkü daha çok sıkıntı yaşarsınız. Ama senin ne istiyorsan almaya eve o olacak ama acele etme, acele etme. Kalbi boşalan bekarlara aşk. Bir de bilmiyorum burada bir buluşma var, bilmiyorum isteme mi var, buluşma mı var. İki kadın, ya senin annen ya da onun annesi, işte böyle annen yoksa mesela abla ya da kim temsil ediyor seni. Bir şey için böyle bir evlilik mi konuşma, bir şey böyle anlaşma olacak, böyle buluşacaksınız. Şöyle evlilik konuşacaksınız ama şu an evlilik biraz yakın göstermedi. Yani biraz geleceği konuşacaksınız. Böyle böyle mesela benim çocuğunuzla ilgili de olabilir tabii ki. Kadınla böyle yüz yüze oturacaksınız. Evlilik konuşacaksınız ama biraz geleceği konuşacaksınız. Çünkü kart göstermedi şimdi olacak diye. <clears throat> Evet bak para sorununuz var. Para sorununuz var. Bir de kime para verdiniz almayacaksınız. Söylüyorum geri. Borç kime verdiyseniz geri almayacaksınız. Son kart kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Hadi bakalım, güzel kartlar geldi. Kalabalıktasınız. Yeni insanlar çıktı. İş değiştirme de olabilir tabii ki içinde. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Kalabalıksınız. Bir de kalabalık misafir gelebilir size. Bir de hayırlı bir iş. Kalabalık gidiyorsunuz. Ailecek böyle hayırlı iş için bak gösteriyor. Yani belki seninle ilgili olmayabilir, kardeşinle ilgili de olabilir böyle. Cıvıl cıvıl insanlar, böyle çok iyi insanlar çıktı karşına. Allah herkese iyi insanlarla karşılaştırsın. İyi insanlarla karşılaşacaksınız. Bir de zaferin var. Bir şeye kazanıyorsun.
Eğer sınava girdiysen kazanıyorsun. Yükseliyorsun. Yükseliş var. Kutlama var. Önemli 1, 2, 3. 3 tane görüşmen var. 2 görüşmenin, 3 tane görüşmenin içinde 2 hayırlı, yani güzel olacak görüşme. Üçüncü de böyle kararsız kalıyorsun. Bir de yani gelişmeler öyle bak ferah kartı geldiği için böyle su gibi akacak. Böyle tıkır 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 yavaş gibi su gibi akacak ferah kartı, ferahlanacaksınız. Bu kadar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 aşkla bitti. Kalbi boş olan Başak Burcu yeni aşk var. Ama kiminle görüşüyorsunuz? Şu an görüştüğünüz varsa aşk devam ediyor, ayrılık yok. Bu kadar canlarım. Yorum bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.